Son dönem Osmanlı tarihinde Mevlevîliğin Şems kolunun ve Kalenderiye meşrebinin temsilcilerinden biri olan Şeyh Hasan Nazif Dede Efendi, eserlerinde Mevlevîliğin bugün pek konuşulmayan batini meselelerini incelikle kaleme almıştır. Nazif Dede'nin yüksek eğitimi, irfanı ve ince zevkiyle coşkun ifadelere bürünen sözleri, okuyucuyu bambaşka bir dünyanın içine çekiyor. Elinizdeki çalışmanın birinci bölümünde varidat kabilinden nutuklardan oluşan Dîvânçe, ikinci bölümünde ise genel olarak tarikatlere, özel olarak da Mevlevi tarikatine ilgi duyanlara rehberlik edecek bilgilerin bulunduğu bir risale yer almaktadır. Hakikat şehrine kestirme yoldan gitmek istersen, Tarîk-i aşka gel, Bab-ı Nazif-i Mevlevi'den gir.